Merhabalar, Çimenler Otomotiv'e hoş geldiniz. Ben satış danışmanınız Hanife Açar. Bugün sizler için EGEA ailesinin S U V modeller arasında güçlü temsilcisi olan Egea Cross'un giriş versiyonu Street modelinden bahsedeceğiz. Tanıtımını yapacağımız aracımızın üzerinde bir dört doksan beş beygir, on altı valf, altı ileri vites şanzımana sahip atmosferik motor var. Cross'un şık görünümünü oluşturan unsurlar, yeni Fiat logosu ve parlak siyah ön ızgara, gövde rengi ön ve arka tampon, kür grisi tampon kaplamaları, viraj içi aydınlatmalı sis farı, on altı inç stil jantlar, üst tavan rayları ve park sensörü. Aracımızın iç tasarımında üç buçuk inç T F T gösterge paneli, fonksiyonel yukarı aşağı ayarlanabilir direksiyon, elektrik ısıtmalı yan aynalar, Bluetooth bağlantılı U P S girişli dört hoparlörlü müzik sistemi, sürücü yolcu hava yastığı, yan hava yastıkları, perde hava yastıkları birlikte altı adet hava yastığı, aktif ve pasif bütün güvenlik sistemleri mevcut durumda. Test sürüşü deneyimini beraber yaşamak için, aracımızı da daha yakından tanımak için siz değerli müşterilerimizi Fiat showroomlarımıza bekliyoruz. Hoşça kalın.